Evet, Türkiye'min güzel insanları, Türkiye'nin her yerinden şehit ailelerim, gazilerim, bize gönül veren tüm aziz dostlarım, Manisa Şehit Aileleri ve Gaziler Derneği Başkanı Gazi Adnan Kaya. Bugünlerde bizleri koşturmamızdan dolayı, çalışmalarımızdan dolayı, yaptığımız faaliyetlerimizi hazmedemeyip bizleri önümüzü kesmeye kalkanlar, muhtaç insanlara yardım etmeyi, şehit aileleri ve gazilere yardım etmemizi engelleyenler oldu. Bizlere başımıza çorap örmeye kalkanlar oldu. Bizleri yerden yere karalayanlar, kötüleyenler oldu. Ve bizleri mahkemelere vermeye kalkanlar oldu. Ve Allah'ın izniyle, Allah yanımda, Allah şahidimdir ki beni mahkemeye verenler bir ay içerisinde verdikleri mahkemelerden bir mahkememi, mahkemeden davamı kazandım. Haklı çıktım. İlahi adalet diyorum ve yine dün akşamki güzel bir haber daha aldım. Yine aynı şekilde Manisa'da derneğimizde barındırdığımız ajan dediğimiz kişiler var. Derneğimizden yönetim kurulu kararıyla ihraç ettiklerimiz var. O ihraç ettiğimiz kişilerin burada rahat durmadıklarından dolayı yönetim kurulu kararıyla maalesef derneğimizden ihraç ettik. İhraç ettikten sonra arkamızdan atıp tuttular, karalama yaptılar, iftira attılar, dedikodumu yaptılar, önümü kesmeye çalıştılar ama başaramadılar ve gittiler beni mahkemeye verdiler. Mahkeme sonucunda Allah'ıma şükürler olsun, alnımın akıyla yine tertemiz şanım, şerefimi korumak için davamı kazandım. Allah'ımıza şükürler olsun. İkinci mahkememi kazandım. Şimdi sıra bende. Ben tazminat davamı açacağım. elli bin lira maddi manevi tazminat davamı zaten açtım. Buradan gelecek olan tazminatımı Allah'ın üzerine yemin ediyorum, kendime almayacağım.